Resmi rakamlar tarafından yıllık enflasyonun yüzde sekseni aştığının açıklandığı bağımsız akademisyenler tarafından yapılan araştırmalarda ise bu oranın yüzde yüz seksen ikiyi bulduğu bir ortamda önümüzdeki iki bin yirmi üç yılı bir kenara, içinde bulunduğumuz yılın son çeyreğinin dahi bizlere neyi getireceğini kestirmemiz bir hayli zor görünüyor. Her ne kadar neoklasik ekonomi düşüncesinden epistemolojik bir kopuşu temsil eden heterodoks yaklaşım günümüzde giderek ön plana çıkan davranışsal ekonomi ve nöroekonomiyle daha fazla önem kazanmakta. Ve ekonomi yönetimimiz ortodoks politikaları bir tarafa koyup artık heterodoks politikalar uygulamaya başlamış olsa da tepkilerinizden de anlaşılacağı gibi ülke ekonomimizin geldiği durum ortadadır. Makroekonomik göstergelerin iyiden iyiye bozulduğu, dış ticaret açığının büyüdüğü, Merkez Bankası'nın swap hariç net rezervinin eksi elli dokuz milyarın altına indiği, döviz kurlarında beklentilerin sürekli revize edildiği, özetle fiyat istikrarının olmadığı ve tedarik sorunlarının başladığı bu dönemde bütçe üzerine planlama yapmak gerçekten bir hayli zor. Ekonomik koşullar bir hayli kötü ve bununla mücadele biçimi ve yönetim anlayışı da bir o kadar haktan, hukuktan ve adaletten uzak olsa da büyük bir gururla söylemek isterim ki Kadıköy Belediyesi temel hizmetlerinde hiçbir aksama ve bütçe disiplininden hiçbir sapma yaşamadan faaliyetlerini yürütmeye devam ediyor.